Merhaba arkadaşlar, ben İsa Gülcü, YouTube kanalıma, benim dünyama hoş geldiniz. Arkadaşlar çok yorgunum, kusura bakmayın, fakat sizlere video çekmek için yorgunluğum bahane olamaz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Köyde çalışmaya devam. Biliyorsunuz fındıkları topladık. Şimdi kışa girmeden fındık dallarını kesiyoruz. Fındık bahçelerindeki dalları kesiyoruz. Temizlik yapıyoruz. Şöyle fındık bahçesini göstereyim size arkadaşlar. Dalı kestik. Kart dalları kesiyoruz arkadaşlar. Ondan sonra budama işlemine, budama ve odun yapma işlemine geçiyoruz. Çok yorucu bir iş. Fakat yapacak bir şey yok. Bugün 4 kişi çalışıyoruz. Babam, 2 kuzenim ve ben. Şöyle biraz göstereceğim size nasıl yapıldığını. Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, bahçeden çekiyoruz. Babam şu an traktörle getiriyor. Biz burada Fatih abimle beraber doğruyoruz. Odununu ayırıyoruz. Çöpünü, yanacak çöpünü ayırıyoruz. Ondan sonra ateşimiz var. Ateşte yakıyoruz. Babam traktörle çekiyor. Gördüğünüz üzere. Öbek yapıyoruz bahçenin içinde arkadaşlar. Buradan öbekle bağlayıp bu şekilde çekiyoruz ateş yerine. Burada da budadıktan sonra yakma işlemi var. Sonra odunları istif ediyoruz. Bunları da soba boyu keseceğiz arkadaşlar. Kışın yakmak için. Bu şekilde istifliyoruz. Sonra da keseceğiz. Zaten ileride kesme işlemini de göreceksiniz. Dediğim gibi köyde çalışmaya devam. Videonun devamında görüşürüz. Hacı iyisin.
Evet arkadaşlar merhaba. Köyde çalışmaya devam. Bugün ne yapıyoruz? Bugün mısır kırıyoruz. Mısırlar oldu. Şu an ikinci organize sanayi bölgesindeyiz. Hendek'te. Burada bir dönüm kadar bir yerim var. Şöyle göstereyim. 11-12 sıra. Dar bir yer ama boylamasına uzun. Şöyle 200 metre boyu var. 10-11 sıra kadar falan. 1-1,5 dönüm bir yer. Burada mısırım var. Normalde buraya tane yapıyordum arkadaşlar. Fakat geç kaldık. Pardon, silaj yapıyordum burayı. Geç kaldık. Dedim bari taneye geçti mısır. Dedik tanesi mısırını kıralım. Tanesini ayrı alırız. Sapını da ziyan etmeyelim. Çünkü şu an şu bölgedeki en yeşil talaş benimkisi. En yeşil mısır benimkisi şu an. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Mesela karşı tarafta yerler var. Mesela onlar bayağı kurudular. Diğer bahçeler hep kuru. Fakat benim mısır hala en yeşil mısır. Şöyle göstereyim yakından da. Dediğim gibi mısırı kırıyoruz. Mısırdan sonra bunu soyup ambara atacağız arkadaşlar. Kışın hayvanlara yem çekeceğiz.
Yeşil sapını ziyan etmeyeceğiz. Şimdi hemen mısırı aldıktan sonra bu sapını da silaj yapacağım arkadaşlar. Daha önceki videolarda görüyorsunuz 10 ton kadar bir silaj yaptık fakat yetmeyecek. Başka bir silaj yerim var. 5-6 dönüm kadar, orası da orayı geç çektik. Orası da büyük ihtimal kışa doğru anca yetişecek. Fakat orada da su mu durursa diye ihtimal, kar vurursa, yani erken yağarsa bilmiyorum. Yetişmeyebilir, yetmeyebilir silaj. O yüzden burayı da silaj yapacağım. Mısırını kırdıktan sonra inşallah. Dediğim gibi çalışmaya devam. Şimdi mısır kırma işlerimiz var. Mısırı soyacağız vesaire. Bunu silaj yapacağız, dolduracağız. Hayvanların kışlık yiyeceklerini hazırlıyoruz. Çünkü hayvan fazla. Hayvanlar da zayıfladı biliyorsunuz zaten. Onlar da yeni rasyona başladık inşallah. Artık mısır takviyesi de başlayacak yavaş yavaş. Yavaş yavaş hızlandıracağız çünkü hayvanları toparlamamız lazım. Yazık günah olur. Dediğim gibi çalışmaya devam. Köyde işler devam ediyor. Mısır kırıyoruz. Gördüğünüz gibi mısırlar güzel. Devamında görüşürüz inşallah.
Doğru doğru. Nereye gidiyorsun? Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Dün akşam mısırı kırdık. Silajı da yaptık gördünüz. Çok iyi denk geldi. Hemen Allah'tan makine boştu. Mısırı kırdığımız gibi makineyi çağırdık. Silajı da yaptık. Bir akşam da ikisini yerden çıkardık. Şimdi silajı dolduruyoruz. Daha önce gördüğünüz meyve poşetlerine. Bunlar eski silaj. 100 torba çıkmıştı. 10 ton silaj yapmıştık. Akşamki de yaklaşık olarak bu büyük romorkla 4-5 ton civarında. Şu ana kadar 30-35 çuval falan doldurduk arkadaşlar. Şu şekilde. Bunlar tahmin 100 kilo falan alıyor. 100-150 kilo arası. Dediğim gibi silajı dolduruyoruz. Yarısını bitirdik romorkun. Yarısı kaldı. Bu mısırsız silaj arkadaşlar. Bunu diğer mısırlı silajla beraber karıştıracağız. Yem kepek rasyonunu beraber samanla birlikte kullanacağız. Şöyle göstereyim Müjdat'cığım, ayağını çekersen. Gayet güzel. Gören herkes şaşırıyor çünkü çok yeşil. Normalde mısırlar oldu. Herkesin mısırın sapı da kurudu arkadaşlar. Normalde kuru olması lazım. Fakat benim mısır gerçekten güzel oldu bu sene. Kurumadı. Hani boyu da gördüğünüz tarlada 5 metrenin üstünde boy vardı arkadaşlar mısırda. Makine zor yaptı yani düşün. Somaksız yani mısırsız sapı makine zor yaptı arkadaşlar. Boy çok iyiydi. Güzel silaj çıktı. Beklemiyorduk, bir dönümde orası. 1,5 dönüm arası. Bir romork 4-5 ton arası güzel bir silaj geldi. Onu dolduruyoruz. Çuvalı şöyle göstereyim. Şu an 35 çuval falan oldu. Tahmine göre geride de bir 15-20 çuval daha çıkar. 55 çuval civarı, 50-55 arası, belki 60 zannetmiyorum ama o çuval o arada bir şey çıkacak. Ondan sonra da kırdığımız mısırı biliyorsunuz. Ramorka koyduk. Onu soyamadık. Birazdan traktörde o da. Şöyle göstereyim. Birazdan onu soyacağız. Kurulukta mısır.
Mısırı soyacağız birazdan. Ramok'ta şöyle göstereyim. Onu da samanlığa atacağız arkadaşlar. Yem yapacağız kışın. Şimdilik böyle çalışmaya devam. Silaj devam. Ondan sonra mısır soyma vesaire. Mısır soymada görüşürüz. Evet arkadaşlar. Silaj doldurma işlemini bitirdik. Göster orayı. Ramorku boşalttık. Çuvalları doldurduk. Babam bağlıyor. 53 çuval çıktı arkadaşlar. 5 ton civarı. Mısırsız. Kuru. Kuru da değil, yaş güzel oldu. 53 çuval çıktı. Allah bereket versin. Şimdi mısırı soyuyoruz. Çalışmaya devam. İşler bitmiyor. Silajı hallettik. Sıra mısırı soymada. Ambara atıyoruz. Bunu da kışın yem yapacağız. Bu kabukları da arkadaşlar aşağı atıyorum. İneklerin sesini duyuyorsunuz. Açlıktan bağırıyorlar. Bu kabukları da bitince soyması otluğa atacağız hayvanlara. Akşamdan da önlerine koyacağım biraz. Biraz biraz bunu yedireceğiz. Bunu da değerlendirmiş olacağız. Dediğim gibi bu ara aslında çok video atmam lazım çünkü çok iş var. Fakat sadece babamla ben olduğum için biraz zor oluyor yetiştirmek. O yüzden çok video atamıyorum. İşleri görüyorsunuz. İzlediğiniz için, destekleriniz için teşekkür ediyorum. Yorumlarınız için. Kanala abone olmadıysanız hala abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin fikirleri benim için önemli. Aziz Allah ezan okunuyor. Bazı olumsuz eleştiriler oluyor. Sıkıntı yok arkadaşlar, yapabilirsiniz. Çünkü ben profesyonelim, ben öyleyim böyleyim demiyorum. Fikirlere açığım. Tabii ki daha iyisi varsa ben de benim için de faydası olur. O yüzden yorumlarınızı eksik etmeyin. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bizlere kolay gelsin. Sizler de Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.